Yiğit'in Dünyası. Merhaba arkadaşlar. Şimdi kaybolursam ne yapacağımı anlatacağım. Kaybolursam güvenlik güçlerine gideceğiz. Şimdi güvenlik güçleri. Polisler, jandarmalar. Ben kayboldum. Benim adım Yiğit Eymen Çimen. Ben üç yaşındayım. Aşkale'de oturuyorum. Annemin adı, annemin adı Özlem, babamın adı Halis, abimin adı Ali Umut. Babam uzman, babam da görev yapıyor. Annem de hemşire, annem iş yapıyor. Abim de okula gidiyor. Ö- onda öğrenci. Babam telefonu da biliyorum, onu da söyleyeceğim. beş yüz otuz sekiz yetmiş bir yetmiş yedi.
Kaybolduğunda nereye gideceksin sen? Polis amcaların yanına değil mi? Yüksek sesle söyle bakayım.
Polis amcalara.
Aferin sana.
Polis amcalar da sana ne yapacak? Alacaklar, seni nereye götürecekler? Eve götürecekler değil mi? Peki baban adı ne? Evet, soy ismini biliyor mu? Adı ne babanın?
Halim
Efendim duymuyorum.
Halim Çimen.
Aferin sana. Bak aferin, öğrenmiş. Evinizi biliyor mu ne tarafta?
Aşkale.
He?
Aşkale.
Aferin sana. Aferin, öğrenmiş bu. Aferin. Numarayı söyle.
Söyle. sekiz sıfır sıfır yetmiş bir.
Oo, numarayı bile ezberlemiş daha, maşallah daha buna da. <laughs> Daha bir şey olmaz buna. Hadi bakalım.